Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Windows işletim sisteminde istediğimiz programı nasıl kaldırabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle denetim masasına girmemiz lazım. Bunun için başlata tıkladım, denetim masası yazdım ve denetim masası butonuna tıklayıp bu ekrana ulaştım. Burada program ve özellikler kısmına geliyorum. Buraya da girdiğimde bir program listesi karşıma gelmiş oluyor. Burada örneğin Daemon Tools Lite uygulamasını kaldırmak istiyorsam kaldır butonuna bastım ve çıkan uyarıya evet diyerek ilerledim. Şimdi programı kaldırma seçenekleri karşıma geliyor. Buradaki bildirimleri de kabul ederek ilerliyorum ve kaldırma işlemi hızlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Böylece istemiş olduğum herhangi bir programı bilgisayarımdan rahatlıkla kaldırmış olabiliyorum. Program kaldırmanın başka bir seçeneği daha var arkadaşlar. Bunun için Windows'un kendi arayüzünün program ve özellikler sekmesine ulaşabiliriz. Ben denetim masasına girmeden yapacağım bunu. Bunun için tekrardan başlata geldim. Program ekle veya kaldır sekmesini burada görüyorsunuz. Buna girdiğimde uygulamaların hemen altında yüklü programlar başlığı geliyor. Burada tekrardan aynı denetim masasında gördüğüm gibi bir liste karşıma çıkıyor. Ve burada kaldırmak istediğim bir programı seçmem gerekiyor. Örneğin burada hızlıca bakalım. Şu Animaze Launcher programı var. Bunu kaldıralım. Buradaki 3 noktaya tıkladım. Kaldır butonuna bastım. Çıkan uyarıya evet diyerek ilerliyorum ve uninstall butonuna basarak programı kaldırmaya başladım. Ve hızlı bir şekilde tekrardan program bilgisayarımdan kaldırılmış oldu. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.